Gibi.
Ya,
Ya inanılmaz.
Dayı da,
umursanmamak çok kötü bir şey.
abi
Yani sadece bu oyun sektörü de değil. Yani Türkiye'de şu an her şeyde umursanmıyorsun. Ya bir şeyi de eleştiremiyorsun. Ya bir şeyi eleştirdiğin için senin başına bir şeyler gelebiliyor ya da eleştirsen de kimse suçlu olduğunu kabul etmiyor. Yani ben hata yaptım demiyor.
aynen.
Hiçbir alanda bir kişi bile demiyor ya ben hatalıyım. Yani umursanmıyoruz. Hiç birbirimizi de umursamıyoruz. Dışarısı da bizi umursamıyor. Bu o kadar boktan bir şey ki. Yani burada da boş boş konuşuyoruz şu an.
Ve
Hiçbir boka yaramayacak maalesef.
Doğru lan. <laughs>
Maalesef bakın hiçbir boka yaramayacak. Hiçbirimizin bir şeyleri değiştirme gücü yok neredeyse şu an. Çoğu şeyde yok. Yani bu hale gelmişiz. Ne diyeyim bilmiyorum Allah, açıkçası yani her gün saçma sapan haberler görüyorum zaten. Ya aradaki mantığı kuramıyorsun. Burada çok ciddi bir saçmalık var. Şimdi Far Cry beş sekiz yüz küsür lira olmuş. Bak mesela şey var. Naruto Boruto Shinobi Striker Japon oyunu bir tane.
Evet.
sekiz yüz altmış dokuz lira. Kim alır lan bu fiyata bu oyunu?
Gibi.
Ya,
Ya inanılmaz.
dayı da,
umursanmamak çok kötü bir şey.